Hepinize selam arkadaşlar. Bugün nasıl iki bin yirmi birden kalma hayvan nasıl alınır onu göstereceğim. Hadi o zaman başlayalım. İlk hemen e, pet takas etme yerine gidiyoruz. Hemen ben gidip geleyim. Arkadaşlar evet şimdi geldik ama bunun için uçmalı bir tane şeyinizin olması lazım. Ben de o yüzden uçma şeyimin olması için şöyle sıtık toz takas etmeyeceğim. Şunları şöyle. Hemen hızlıca gidelim. Ve ulaştık. Şimdi geldik geldik ne? Ve yavaş çıkıyoruz be. Ve şimdi ve aldık. Kız versene. Geç veriyor arkadaşlar. Bakın aldık. Şimdi oyuna tekrar çık gir yapacağım. Arkadaşlar şu an kuluçka yatıracağım ama yatırmıyorum. Ee, bir daha çıkıp gireceğim. Bakayım olacak mı? Ve arkadaşlar şimdi çıkıp girdim, bu işi olmuş. Evet, on bir saat sonra bunu çok güzelce açabiliriz. O zaman açtığımızda ne çıkacak ona göre part ikiyi atarım bu akşam. Hadi o zaman görüşürüz. Öptüm. Görüşürüz. Teşekkür ederim.